Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her.
These feelings. Push me away, push me away. I wanna stay, baby. Push me away, push me away. Yeah. In my eyes, you make me feel like I don't know why you got me needing you.
I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you, yeah. I can show you, yeah. You're the light inside of me every night. Chasing dreams, ain't got time to make 'em see what we believe. You and me, yeah. You're the light inside of me every night. Chasing dreams, ain't got time to make 'em see what we believe. You and me, yeah. You're the light inside of me every night. Chasing dreams, ain't got time to make 'em see what we believe. You and me, yeah.
You're the light inside of me every night. Chasing dreams, ain't got time to make 'em see what we believe, you and me.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my fall.
Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Karşımızda 2021 model Kron XC100 dağ bisikleti duruyor. Sonunda Kron XC100 dağ bisikletini inceliyoruz. Fiyatıyla başlayalım arkadaşlar. Fiyatı ortalama 2500 TL. Bunun V fren, mekanik disk frenli modelleri de var. Yaklaşık 2000-2500 bandında. Bu incelediğimiz hidrolik frenli olan modeli. Şimdi gelin yakından incelemeye başlayalım.
İlk olarak kadroyla başlıyoruz. Boya arkadaşlar parlak bir boyası var gördüğünüz gibi. Renk olarak siyah, kırmızı ve gri bir renk var burada. Biraz beyaz gibi görünüyor ama gri. Kron bu işi zaten iyi yapıyor. Renk konusunu, renk uyumunu oldukça çekici bisikletler yapıyor. Bakın kablolar bile siyah ve kırmızı yapılmış. Dediğim gibi renk olarak güzel. Yine baktığımız zaman selede de yine siyah ve kırmızı renkleri görüyoruz. Kadronun kaynak birleşim noktaları silik değil gördüğünüz gibi bu şekilde. Ama kaynaklar oldukça kaliteli. Orta bölüm, alt bölümü de göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kablolar için herhangi bir kanal yapılmamış. Gördüğünüz gibi üst borunun altından ilerliyor. Bakın. Suluk kafesi takabilmeniz için bir adet vidalama yeri bulunuyor. Bu bölümde yok. Bisikletin maşasına geldiğimizde Kron'un kendi markası. Gördüğünüz gibi Kron XCX olarak belirtilmiş. Sol bölümde herhangi bir sertlik yumuşaklık ayar yeri bulunmuyor. Burada gördüğüm kadar herhangi bir şey yok. Ama sağ tarafa geldiğimizde kilitleme mekanizması bulunuyor. Düz yolda kilitlediğinizde pedala verdiğiniz kuvvet yola tam aktarılacak ve daha hızlı, daha konforlu bir sürüş sağlayacak size. Bozuk zeminde de kilidi açtığınızda bozuk yolları amortisör emecek, daha konforlu, daha güzel bir sürüş sağlayacak yine. Bisikletin gidonu 66 santim uzunluğunda. Açısını da size göstereyim. Açısı fena değil. Gidon, gidon boğazı ve sele borusu arkadaşlar. Zozo'nun kendi markası. Alüminyum. Gidon boğazını da yakından göstereyim. Bisikletin fren sistemi hidrolik ama Shimano değil arkadaşlar. Alhonga marka. Fren kollarını görüyorsunuz. Alt tarafta kaliperleri de göstereyim. Kaliperler de yine bu şekilde Alhonga. Ön ve arka disk olarak 160 mm yani 16 santim. Marka olarak da Azurtec kullanılmış. Ön göbek arkadaşlar mandallı. Lastiğiniz patladığında kolayca sök tak yapabilirsiniz. Fakat arkaya gelelim. Arka gördüğünüz gibi somunlu arkadaşlar. Yani arka lastiğiniz patladığında 14-15 anahtarla sök tak yapabileceksiniz. Arkadaşlar bisiklet önde 3, arkada 7 dişliden oluşuyor. Yani toplamda 21 vites. Ön aktarıcımız Shimano Tourney. Arka aktarıcımız da Shimano Tourney. Tourney biliyorsunuz Shimano'nun giriş seviyesi. Rubleye geldiğimizde Shimano'nun Tourney TS 500 modeli kullanılmış. Burada şunu söyleyebiliriz. Çok dik yokuşlarda bu ruble belki biraz yetersiz gelebilir. Haberiniz olsun. Ayna kola baktığımızda yine Kron'un kendi markası olan Zozo kullanılmış.
Pedala baktığımızda pedal oldukça kaba. Bakın, oldukça kalın, sert plastikten yapılmış. Kenar bölümlerinde reflektörler de bulunuyor. Pedalda biraz farklı geldi açıkçası. Biraz estetik olarak çok iyi durduğunu söyleyemem. Ama basit sürüşler için işinizi görebilir. Bisikletin üzerinde bir tane ayaklık var. Ayarlanabiliyor. Bence önceki versiyonlara göre daha iyi, daha sağlam bir ayaklık. Bakın şu bölüme parmağınızla bastırdığınızda yükseklik ayarı yapılabiliyor. Dediğim gibi önceki ayaklıklara göre bence daha sağlam, daha kullanışlı bir ayaklık. Bisikletin selesi Kron'un kendi markası arkadaşlar. Oldukça yumuşak diyebilirim. Sertlik olarak orta sertlikte ama konforlu bir sele. Selenin bağlantı yeri alyanlı değil, gördüğünüz gibi somunlu yapılmış. Sele borusunun bağlantı yeri ise görüldüğü gibi mandallı. Bu sayede sele yüksekliğini kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Lastikler artık giriş seviyesi bisikletlerinde gördüğümüz Mitas Oxylot klasik sert yapıda çok kaliteli diyemeyeceğim lastikler kullanılmış. Jantlar çift kat alüminyum, yine Zozo'nun kendi markası. Power serisi gördüğünüz gibi. Çift kat alüminyum demek sağlamlık demek. Elciklere bakalım. Elcikler yine giriş bisikletlerinde gördüğümüz çok da ergonomik olmayan oldukça sert elcikler kullanılmış. Zincir olarak da KMC tercih edilmiş. Bisikletin ön ve arka göbeği ise Julie. Bildiğim kadarıyla rulmanlı olması gerekiyor. Vites kolları da Shimano Altus arkadaşlar. Kelebek vites dediğimiz vites sistemi. Sağda 7, solda 3 vitesten oluşuyor. Bunun hidrolik harici olan modellerinde birleşik olan model kullanılmış. Shimano'nun EF serisi. Estetik olarak bence kadrosu güzel. Görselliği gayet güzel. 2500 TL'ye bir giriş bisikleti diyebiliriz. Frenlerin hidrolik olması, Tourney bir vites sistemine sahip olması. Bunlar artıları. Ağırlık olarak da tartmadım ama yanlış değilsem 15-15,5 kilo gelebilir. Bu benim tahminim tabii ki de. Ama ağır diyemem. Kitlenebilir bir maşası da bulunuyor. Yani geçen yıllara göre gerçekten fiyatlar arttı. Her yıl bir geçen yılı gerçekten arar olduk ama artık bu yıl maalesef fiyatlar bu şekilde. Almayı düşünenler kesinlikle alsınlar. Dediğim gibi özellikle kadro görselliği, gidon gidon açısı benim hoşuma gitti. Bugünlük de hızlıca size 2021 model Kron XC100'ü anlattım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.